Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.